Herkese merhaba, ben Merve Ozkaynak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, yanımda çok sevgili arkadaşım Orkun var. Biz <laughs>
Merhaba. <laughs> Selamlıyorum.
Biz bu akşam Cem'le birlikte yemeğe gideceğiz ve dolayısıyla tabii ki e, özel bir gece makyajı yapmak istiyordum.
Hı hı.
E, bu makyajımda da e, sevgili Orkun'dan fikir almak istedim. Sağ olsun o da beni kırmadı e, ve hatta ve hatta dedi ki Merveciğim bugün bu özel makyajını sana ben bir jest yapayım ve makyajını ben sana yapayım dedi.
Evet. Evet, ben yapmaya karar verdim. Çok teşekkür ediyorum öncelikle, eee, makyaj yapmama izin verdiğin için.
Tabii ki.
Şimdi Merveciğim, sen akşam, akşam Cem'le yemeğe gideceksin.
Evet.
Şimdi senin yüzün böyle hafif oval.
Evet.
Böyle şuradan şöyle sivriliyor. Beyaz tenlisin. Ee, sarışın mavi gözlü olduğun için sana, e, bir Jennifer Lawrence makyajı yakışır diye düşünüyorum.
Wow. Tamam. Hadi bakalım.
E, ben kendi, e, repertuarımda birçok kez tabii bildiğin gibi Jennifer Lawrence makyajı yaptım ama, e, ben şunun en çok uyacak makyaj olduğunu düşünüyorum sana.
Bugün ben normalde gece makyajı da olsa bu kadar koyu tonları tercih etmiyorum ama sen şimdi sana yakışır diyorsan tamam.
Hı? Lütfen, lütfen. İşimiz bu Merveciğim.
Tamam. Yakışır diyorsan okey o zaman.
Ee, evet, şimdi makyajına başlamadan önce, e, tabii ki, e, bandımızı takmamız gerekiyor.
Tamam.
Saçlarımız gözümüzün önüne gelmesin diye.
Bir de ben takmayacak mıyım?
Rahatsız etme. <laughs> Hayır.
<laughs>
Evet. <laughs> E, fondötenle başlayacağım.
Evet.
Evet, ben burada, e, Chanel'in Perfection Lumiere Velvet zımbırtısını kullanıyorum.
Evet. Biraz salla ama önce.
Tabii sallayacağım. Seni denedim.
Ha.
Merve'yi denedim. Şey yapacak mı acaba diye.
Tamam.
Evet. Elle mi süreyim, fırçayla mı süreyim?
Fırça.
Fırçayla süreyim. Fırçanın üstüne mi dökeceğim?
Hayır, önce suratımı süreceğim.
Önce suratını mı süreceğim?
Böyle böyle sonra ya.
Elimle süreceğim suratını. Miktar çok önemli. Fondöten sürerken miktar çok önemli. Bir fındık topunu büyüklüğünü geçmemeli.
Doğru doğru, evet aynen.
Değil mi? Fondötenleriniz birazcık açık geliyorsa koyu bir fondötenle karıştırıp, e, kullanabilirsiniz. Ben genelde kendime şey, e, siyahi fondötenleri tercih ediyorum. O benim çok hoşuma gidiyor. Rihanna'nın fondöteni özellikle benim bir numaralı fondötenim. Evet, bir sonraki aşamamızda, e, gözaltı kapatıcımız var. Ben burada Bobbi Brown'un gözaltı kapatıcısını her zaman tercih ediyorum. Bunu da normalde çalkalamaya gerek yok ama ben şu an böyle canım çalkalamak istiyor.
Ha. Tamam.
Koyu alanları yaptıktan sonra birazcık böyle açık renk alanlara doğru yayacağım onları.
Tamam.
Ee, ben bunun için de, e, Douglas'ın bilmem ne numaralı makyaj paletini kullanıyorum. Yazmıyor bir yerinde, o yüzden söyleyemedim şimdi.
Evet, onlar da öyle maalesef.
Evet, siz de bilmem ne numaralı paleti, e, herhangi bir Douglas bayisinden alabilirsiniz.
Bir herhalde bu bak. Bir, bir. Bir numara bu. Bir numara. Bir numara.
Bir numara.
Tamam.
on numara beş yıldız bence ama sen bir numara diyebilirsin. Şimdi bunun için, e, şu fırçayı kullanacağım. Buna göz fırçası deniyor.
Tamam.
Bu Sephora'nın fırçası.
Göz fırçası ne ya?
Far fırçası.
Başka da var istiyorsan.
Bunu far fırçası istiyorum dediğinizde size veriyorlar. Değil mi? Verirler.
Hangi far fırçası ama?
Siz
<laughs> Yani.
O far fırçası <laughs> derseniz belki anlayabilirler.
<laughs>
Ekmeği böyle e, tencerenin böyle tavanın tam dibinde kalan yumurtaya bandırır gibi bandırıyorum fırçamı.
Ya acıktım sana öyle deyince.
Taşırdığımızda ne yapıyoruz? Ah keşke taşmasaydı diyoruz. <laughs> Başka bir şey yapamıyoruz.
Ya sen bayağı smoky eye gibi yapıyorsun.
Tabii tabii. Şimdi ben bunu e, şu renkle gri ile beyazını karıştırıyorum birazcık.
Tamam, fazlasını at da o pıtır pıtır göz altlarıma.
Tabii tabii. Şöyle şu, şu efektimiz, olayımız şu.
Evet.
Şimdi şu kadar fırçamız var aslında ama e, önemli olan burada doğru fırçayı seçebilmek.
Evet evet aynen.
Ben burada doğru fırçayı gözüm kapalı seçebiliyorum.
<laughs> Bunu da süreceksin siyahı.
Bununla süreceğiz. Onunla sürmeyeceğim. Merve'yi denedim yine. Çılgın ben.
Ay, ay.
Peynir dilimi var Merve burada.
<laughs>
Çok komik bir işlem şu. Hoppa. Tın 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 tın. Make-upçılar ikiye ayrılıyor. Bir maskaraya maskara diyenler, bir de maskaraya rimel diyenler var. Şimdi bunu sürüp yayabiliyor muyuz sonra?
Yayabilirsin tabii.
Neyle yayacağım? Fırçayla mı yayacağım?
E, onun için de sana fırça vereceğim tabii.
Onun içinde fırçası var. Her şeyin bir fırçası var.
Şunu da yayarsın. Şeyi unuttuk yalnız. Jennifer Lawrence'ın e, şu alt kirpik dibinde siyah var. İçinde de beyaz kalem var. Oy bak gözüme ne olur oyma Orkun.
Evet şimdi. İnşallah. <laughs> Dıdın dın dıdın dın.
Ne olur ay.
Acaba Merve'nin gözünün akıbeti ne olacak? <laughs> Biraz kalın oldu Merve. Onu nasıl incelteceğiz?
Şöyle incelteceğiz. Şöyle yapacağım ben.
Oldu Merve.
<laughs>
Normalde hanımlar siz de e, maskaranızın daha iyi tutmasını istiyorsanız öncesinde bir maskara bazı kullanabilirsiniz. Ama biz şu an ne hikmetse kullanmıyoruz. Şöyle de sürebilirsiniz hanımlar.
Evet doğru.
<laughs> Abi çok güzel oldu abi, ben kendim yaptım diye demiyorum ama yani.
Vallahi mı?
Şimdi e, yok hayır, önce yanak yapacağım.
Ruj mu? Ha yok. Allık. Tamam.
Önce bir böyle bir horoz görüntüsü olması açısından.
Horoz ne ya?
Ne deniyor lan? Böyle. Bob Ross gibi böyle sanatınızı konuşturmanız gerekiyor. seksen altı Distraction. Pembe derseniz bunu verirler muhtemelen.
<laughs> O kadar basit.
Pembesini dediğinizde verirler bunu. Ben şöyle yapmayı seviyorum. Bazen bunu böyle hani şerit halinde çekip yayıyorum. Öyle de uygulanabiliyor.
O da ol- olur. Öyle zaten.
Tamam, gerisini de artık sen tamamla kenarlarını.
Hı. Yani benziyor.
Merve benziyor.
Benziyor, benziyor. Benziyor. Bence
Alttan alttan bence, bence vallahi bayağı benziyor.
güzel olmuş.
Değil mi? Güzel olmuş.
Güzel olmuş.
Böyle çıkar mısın dışarı?
Yani toparlamam lazım tabii bunu azıcık. Çünkü şey, şu kontürler biraz <laughs> garip olmuş ama birazcık biraz benim cildimin de bozuk olduğu bir döneme denk geldi.
Kontörlerime laf etme lütfen.
Bence güzel oldu Orkun'cum.
Abi çok uzun sürdü ama bayağı uzun sürdü yani.
Evet evet.
Çok uzun sürdü makyaj yapmam yani.
Yorulduk.
Hoşça kal diyelim.
Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Umarım keyif almışsınızdır. Bence hakikaten e, bir erkeğe göre hiç de fena makyaj yapmadı. Gerçekten bir on dakikalık toparlamayla bu makyajla dışarı çıkabilirim.
Yani.
Çok teşekkür ederim Orkun'cum. Tekrar kanalıma geldiğin için, bana makyaj yaptığın için, vakit ayırdığın için.
Ben teşekkür ederim.
Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve sosyal medya üzerinden arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz makyaj, alışveriş ve bu tarz tatlı, eğlenceli videolar için de lütfen abone olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, bu arada en önemli şey söylemeyi unutuyordum az kalsın. Orkun'un da kanalında biz çok eğlenceli bir video yaptık.
Evet.
Linkini ben şuraya koyacağım.
Orası değil sanki.
Ya hep şaşırıyoruz.
Şurası, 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 şurası.
Burası mı? Tamam, buraya, buraya, buraya.
Aynen.
Orkun da kanalında çok eğlenceli bir video yaptık. Mutlaka Orkun da kanalına gidip videomuzu izlemeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı. Ay yapıştı.
Evet. Her şeyi yapın. Ne, ne kadar fazla tuş görürseniz basın kısaca yani. <laughs>
Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.